Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün labubu satıyorum. Evet. Hepinizin bildiği labubuları satıyorum.
Aa, burada da ne kadar güzel labubular var.
Burada gri falan.
Yoksa burası en çok övülen labubu dükkanı mı? Hemen içeriye girmem lazım.
Bunlardan çok az var çünkü az üretiliyor. Bu en iyisi. Hmm. Şöyle
Koşuyorsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
şimdi abi müşteri geldi.
Aa, merhabalar.
Merhaba, labubu almaya geldiniz sanırım.
Evet.
Hangisini istiyorsunuz? Ekstra ücret vererek ve burada istediğiniz rengi de alabilirsiniz.
Ne?
Normalde bir, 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 bir buçuk sıcak normal. Ama burada istediğini almak istersen üç sıcak.
Hmm. Yani ben yaşamada gördünüz mü?
He, bende de var aynısı.
Aa, evet. Evet. Bilmiyorum.
Tamam, bir buçuk verme, altmış dört ve otuz ikilik vermeye lazım.
Aa, nasıl
Ver ücretini ver.
Bilmiyorum.
Ücretini ver. Tamamdır.
Acaba
Evet, açabilirsiniz.
Hadi açayım. Hangisi çıkacak?
Bence gri çıkar. Gri en nadir olmayanı.
Mesela
Griden sonra en nadir olmayanımız o. Ne alaka? Oha ama.
Nasıl?
Bilmiyorum. Yani Başka bir isteğiniz falan var mıydı?
Teşekkür ederim. Hiç
Tamam, bay bay. Acaba başka müşteri, müşteri gelecek mi arkadaşlar?
Gel gel gel. Dur dur dur.
Arkadaşlar her anda bekliyorum. Kimse cikler gelmiyor. En nadir labubu turuncu labubu. Arkadaşlar şimdi bur buraya başka bir labubu koyuyoruz. Koyduk. Tamam, artık müşteri gelebilir.
Aa, arkadaşımın çok övdüğü şeyci burası mı acaba ya? Bir bakmam lazım.
Yok, burada burada ya. Şimdi herkes buraya gelecek.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba. Ee, oradaki oradaki şalteri kapatır mısınız? Hayır, buradaki değil, dışarıdakini kapatın. Dışarıdakini kapatır mısınız? Yahu vereceğim, kapatacaksın ya.
Video.
Evet arkadaşlar. Her bir müşteri de. Efendim ne istemiştiniz?
Kolay gelsin. Neler vardı acaba?
E, sürpriz labubu almak isterseniz bir buçuk stek, istediğiniz rengi almak isterseniz üç stek elmas.
Benim kombinime göre kırmızı var mı?
Var var. Kaç tane?
Bana ondan verir misiniz?
E, parayı göreyim.
Ee, atayım mı?
Şu tarafa at, o, at oraya.
Attım.
Arkana attım.
Allah razı olsun. Şimdi bunu takayım.
Tamamdır.
Ay çok güzel oldu. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Arkadaşlar böyle giderse zengin olacağım. Part ikide. Arkadaşlar şimdi hadi bay bay. Yani dışarıdan kapatırsınız siz. O kadar da beceriklisinizdir yani. Neyse.
Başladı.
Sürpriz olacak.
Arkadaşlar tam beş yok. Tam dört buçuk stek elması mı var? Yahoo.
Ya benim kankiklerimin o kadar övdüğü labubucu burası mı ya? Çok ucuz diyorlardı. Bakalım ne kadarmış fiyatlar.
Lan çok ucuz mu? Lan çok pahalı olmuş lan.
Ee, kolay gelsin.
Kolay gelsin size de.
Şey, ben çalışmıyorum yalnız.
Merhaba.
Merhaba. Ee, gördüğünüz üzere pembe giyiniyorum. Pembe labubu var mı?
Var da e, e, sürpriz aramazsanız, sürpriz ararsanız bir buçuk, istediğiniz rengi direkt ararsanız üç, üç stek elmas.
Ee, peki hemen paramızı yapalım o zaman.
Siz şuraya atın, ben de arkanıza atacağım. Şöyle atayım arkadaşlar. Attım.
Teşekkürler.
Oo, zengin olacağım arkadaşlar böyle giderse.
Şunu da takayım. Nasıl oldu beyefendi?
Güzel.
Tamamdır. Siz de yeşil takıyorsunuz.
He.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Arkadaşlar böyle giderse ya böyle giderse çok zengin olacağım ya. Arkadaşlar şu sansöyle bu buralarını da aran yok. Yani kutudan çıkanları. Bir tane satabildik onlardan ya.
Ya grupta kızlar çok öldü ya. Beş kişilik grubun beşi de dördü de öldü resmen. Neyse ben de geleyim dedim bari. Kapı kapan.
Zenginim, zenginim.
Neyse giderken şey yaparım. Merhaba, kolay gelsin.
Kolay gelsin size de.
Ee, ben sürpriz labubu alacaktım da.
E, tanesi iki stek.
Tamamdır.
Elmas. Evet arkadaşlar, labubu, labubu'nun parasını ver.
Ee, bakın şimdi bakın. Ben size buradan bir. Hayır bak. Burada bir labubu alıyorum.
Tamam. İki stek.
Tamam. Burada ikinci labubumu. Lan kendim aldım yanlışlıkla.
Bence yine yukarı yine yukarı çıkıp atsanız daha iyi olur bence.
Evet, ikinci labubumu atıyorum. İkinci el labubum. Bayağı şansımı deneyeceğim yani.
He.
Üçüncü labubum.
He.
Ve dördüncü labubum.
Dört tane arıyorsun.
Evet.
Tamam, al.
Hatta
Abartmasanız mı acaba?
Bu yarım oldu, pardon, tamamını attım. Ee, beşin, dördüncü, beşinci labubum. Altıncı labubum. Yedinci labubum. Sekizinci labubum.
Elimizde labubu kalmayacak ya.
Tamam. Sekiz tane labubu alayım ben.
Tamam. Alabilirsiniz şuradan.
Tamam. En sondan başlayayım.
Ufuk.
Aldım beyefendi sekiz tane labubu.
Arkadaşlar. Tamam.
Burada açabiliyor muyuz?
Çıkabilirsiniz. Evet, açabiliyorsunuz.
O zaman sekizi de şöyle sereyim. Yanlış yere serdim. Üç. Ay şimdi üç. üç. dört. Aa, açtım, bir tane gri çıktı.
Iy, en nadir olmayanı. Tabii ki normal hayatta değil.
Yine.
<laughs> bu bu modda bir sorun var yahu.
Ve bitti.
Oha kırı.
Kırmızı çıktı.
En nadir ikinci labubu.
Aa, kırdım yanlışlıkla. Aa, kırmızı labubumu koydum yanlışlıkla. Neyse şunu da açayım.
O yeşil labubu.
Aa, yeşil labubu.
Bu da nadir.
Sanki hiç yokmuş gibi ben. Aa, yeşil labubu. Ye yeşil labubu.
Tamam, anladık yeşil labubu.
Ee, yeşil labubu. Pardon, gri labubu. Gri labubu. Ve gri labubu. Kolay gelsin.
Tamamdır. Arkadaşlar şunları yenileyelim ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar her bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olun.
Videoyu beğendiyseniz ee, tabii ki de bütün müşteriler bendim.
Ve evet, bunun part ikisi de olacak.
Bak bu bana.
Ee, part ikisi olacak. Part ikide belki eski bir YouTuber, yani eski dediğim kamera kapanmış bir YouTuber gelebilir. Neyse, bu kadardı videomuz. Bay bay.
Görüşürüz.